Yok mu oradan?
Sarhoş mu?
Yemin ediyorum korktum.
Üfle.
Kur'an çarpsın.
Üfle bakayım.
Aranma falan bir şey yok.
Üfle, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Söyleyeyim mi TC?
Vallahi Fuat abiye yarın odun getirecektim. Ormana gidip odun mazot alayım dedim abi, odun götüreyim Fuat abi.
0.80 promil alkollü.
Ehliyetin var mı gülüm senin?
Yok abi.
Hiç mi yok?
Ehliyeti de yok.
Yok abi.
Hiç mi yok?
Yok abi.
Tamam. Araç kimin?
Babamın abi.
Tamam, işlemleri yapak abi.
Babanın üzerine.
Ceza işlem haricinde başka işlemimiz olacak mı abi?
Yok.